Hocam diyor, yazın erkek arkadaşımla evlenmeyi düşünüyoruz ama kendisini İranlı Azeri Türk, kendisi İranlı Azeri Türkü ve Şia, dini açıdan bir sakıncası var mıdır? Onunla evlenirsem günaha girer miyim ya da dinden çıkar mıyım? Hocam Allah aşkına bir şey deyin bana, öyle zor durumdayım. Allah razı olsun. Peki efendim, şimdi hadise şu. La hunne hillul lehum ve la hum yahillune lehunne. Müslüman kadınlar la hunne hillul lehum, kafirlere, müşriklere helal olmazlar. Vellezine yermûnel muhsanat. İmam Taftazani rahmetullahi aleyh diyor ki Şerhül Akaid'inde, Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya bir İranlı, Şia vesaire iftira ediyorsa bu adam bu ayeti inkar etmiş oluyor. Çünkü ayet-i kerimede Hazreti Ayşe radıyallahu anha'nın iffetinden bahsediyor. Bu ayetler onunla alakalı, onun gibi iffetli kadınlarla alakalı nazil olmuştur. Birisi kalkar da Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya galiz ifadelerle saldırırsa bu adam imanını kaybetmiştir. Dolayısıyla biz hadiseyi şuradan bakıyoruz. Biri Alevidir ama Kur'an-ı Kerim'le, sünnet-i seniyyeyle amel ediyor. Namazını kılıyor, orucunu tutuyor. Bunların hiçbirinde problem yoksa, sadece onun hayatında bir kültür olarak bu kaldıysa o zaman o Müslümandır. Onunla beraber bir İslam kadını evlenir. Ama kalkıyor Hazreti Ayşe'ye sövüyorsa o zaman bu ayeti inkar etmiş olur. Bu küfürdür. Dolayısıyla bir İslam kadını Almanla evlenemez, Amerikalıyla evlenemez. Eğer Müslüman değilse müşrikle evlenemez. Ehli kitapla kadın Müslümansa evlenemez. Dolayısıyla Hazreti Ayşe İslam'ın temel esasları, bunları da inkar ediyorsa onun aidiyeti nereye olursa olsun onunla evlenemez. Fakat bahsettiğim gibi evet, kültürel olarak böyle bir aidiyet onunla kalmıştır. Ona Alevi diyorlar. Ama bu sahabe-i kiram efendilerimizi kabul ediyor, namazını kılıyorsa e, bununla tabii ki Müslümandır bu. Sadece adı kültürel olarak öyle kalmıştır. Onunla evlenir, bir problem olmaz.